Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte English Home'a gidiyoruz. Farklı bir mağazaya gitmek istedik. Bu mağazada çok çeşitli ürünler var. Sizlere hepsini göstermek istiyoruz. Tüm ürünlerde bir alana bir bedava var. Ayrıca ekstra yüzde elli artı yirmi indirim var. İnşallah beğenerek izlersiniz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bize için çok değerli. Hepinize teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ürünler var. Siz de göreceksiniz zaten. E, o zaman biz bir önce videoya başlayalım. Bu videoyla alakalı yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Bana bir bedava kampanyası var English Home'da arkadaşlar.
Ekstra yüzde elli artı yirmi indirim de oluyormuş etikette.
Heh.
Yani yüzde yirmi düşecek.
Bu arada kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hı hı.
Sefalar getirdiniz. Ee, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz.
Bizler de çok iyiyiz. Bugün de değişik bir English Home'ya geldik. İnşallah böyle değişik değişik ürünler var. Onları size çekmek istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri
Desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Sağ olun, var olun.
şöyle gezelim bakalım neler var.
Bakalım neler varmış.
Nelerde indirimler var.
Bu mesela yedi yüz diyor.
yedi yüz lira ama baksana şunun güzelliğine.
Çok güzel değil mi rengi?
Çok güzel.
Hı hı.
Ee, iki yüze iki yüz yirmiymiş ölçüleri de. Şöyle.
Şöyle farklı desenler de var.
Şunlara bakalım. Bak bayağı çok değişik ürünler var burada. Çeşitli. Çeşit çok.
Bu da altı yüz.
altı yüz. Evet. Şuna bakalım. Bak şunun rengi de çok güzel. Şöyle. Bu da yedi yüz lira.
yedi yüz.
Şöyle.
Bir de bir alana bir bedava var tabii.
Evet.
Bir de yüzde yirmi indirim var.
Kasada da ayrıyetten inecek yani yüzde yirmi.
Hı hı.
Lastikli çarşaflarda da yüzde elli, yüzde kırk indirim varmış. Bunların fiyatlarına bir bakalım. Ee, altı yüz lira.
Hı hı.
Şöyle şuna bakalım. Ee, döndüreyim.
Döndür. Ay.
Pardon.
yedi yüz elli.
yedi yüz elli. Bu çift kişilik. O yüzden yüzde yüz pamuk koton bunlar.
Evet.
Bak şöyle açık açık koymuşlar. Gayet güzel.
Hı hı.
Poşetlerde belli olmuyor. Bak bunun fiyatı da altı yüze inmiş. Çok güzel. Bunlarda da bir alana bir bedava varmış. Burada çok güzel ürünler var ya. Bayıldım bunlara. yedi yüz elli lira.
Hı hı.
Aynı şekilde bak bir alana bir bedava kampanyası da var. Yani iki tane almış oluyorsunuz o fiyata. Ayrıca de yüzde yirmi indirim kasada.
Kasada aynen.
Bak şunların renklerine bak.
Hı hı.
Çok güzel renkleri var değil mi? Bak şöyle.
Bak bunlar da e, çok güzel ütüleniyormuş.
Kolay ütülenir nevresimlermiş.
altı yüz liraymış bak, iki bin üç yüz liradan altı yüze inmiş. Tek kişilikli.
Çift kişiliklerde yedi yüz liraya düşmüş.
Evet bak çok güzel.
Set komple.
Evet bak komple setmiş.
Yastık kılıfı, nevresim, çarşaf.
Tam takım yani. Gayet de güzel. Baksana renklerine falan.
Hı hı.
Harika. Bak şurada şu rengi de var.
Aa, çok güzelmiş.
Yeşili var, mavişi var. Bak mavi de var. T V battaniyeleri bin liradan üç yüz liraymış. Şunun rengine bak. O kadar tatlı ki.
Çok güzel.
Çok güzel. Şunlar da çok güzel. Bak şöyle yeşil var.
Hı hı.
Harika. Şu da var. Şu da güzel.
Şöyle çok güzel bir tava gelmiş.
Bunun fiyatı, bunun fiyatı nedir acaba? Tek ha tamam. Tamam.
Tamam, teşekkür ederiz.
bin dokuz yüz liraymış bunun fiyatı ama çok güzel.
Güzelmiş değil mi? Ama çok güzelmiş.
Çok güzel.
Bak tenceresi de var anne.
Aa, tenceresi de var.
Bunlar yeni gelmiş bu arada. Ben daha önce hiç görmemiştim English Home'da böyle şeyler.
Bunları ben ilk defa görüyorum ben de. Çok güzel.
Baksana. Çok güzelmiş.
Bak şu tavalar da yeni sanırım. Baksana şunların güzelliğine.
Evet.
Şöyle bakayım ben bir çıkartabilirsem. Bak şöyle.
Döküm.
Döküm.
Hı hı.
Döküm böyle güzel kaliteli bir şey. Döküme benziyor.
Yani ızgara denir. Hı hı.
Aynen aynen döküm.
Bak anne şunlar var. Bunun fiyatına bakalım. Bu da bin iki yüz liraymış. Şu küçük olan.
Bak şu ten, şu tencereler de
E hepsi mi aynı? Bir dakika dur. Ya yok, yirmi santim şu. bin iki yüz lira.
şu ortancısı da bin üç yüz lira.
bin üç yüz lira. Hı hı.
Hmm, şu.
Anne şunlara bakar mısın? Burada ne kadar güzel şeyler var.
Ay çok güzel. Çek onları bak çok güzel onlar.
Bak bunlar altı yüz lira.
Bayıldım bunlara. Baksana şöyle. Çok güzel ürünler var burada.
Şöyle hepsini göstereyim size.
Yani bu sefer de değişik bir English Home'a geldik.
English Home'a gelmek istedik sizler için. Farklı bir yere çekelim istedik.
Hep aynı şey olmasın istedik.
Burada da farklı çok çeşitli ürünler var. Bayağı büyük burası da.
Aynen aynen çok büyük. bin iki yüz yok. bin yüz liraymış bunlar bak. Ne güzel tavalar var. Bunları ilk defa görüyorum ben.
Bir de renkleri de çok güzel.
Renkleri de çok güzel. Bu da kaç para?
bin üç yüz.
bin üç yüz. Bu şekilde fiyatlar. Renkleri falan çok tatlı.
Kızartma tenceresi de dört yüz yetmiş dokuz liraya düşmüş.
Bak şu. Gayet de güzel baksana. Kaliteli bir ürün. Çok güzel şeyler var.
Aa bak burada hepsinin fiyatı yazıyor.
Heh, göster oradan fiyatları.
Retro serisi diyor. Blender'ın, su ısıtıcının, mikserin, ekmek kızartma makinesinin, el blender'ının, sürahi blender'ın hepsinin fiyatı görünüyor arkadaşlar.
Ama şöyle göster bak şunların güzelliğine bak.
Ama bunları zaten göstermeden edemem. Şunlara bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Şu renklere bak şunlara şunlara. Harika vallahi.
Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şu yeni gelen ürünlere bakalım isterseniz biraz. Bu mesela üç yüz liraymış.
Aa,
Anne çok güzel tabaklar gelmiş ya.
vallahi çok güzel. Şu onu çıkartabilirsem bakacağız da.
Ona bakalım. <laughs> Hı hı.
Hah, çıkarttım.
Heh.
Bu da iki yüz elli liraymış.
elli lira.
Ay ne güzel, şunun güzelliğine bak.
Dur alayım onu ben. Şunlara bakalım.
Şu var.
Bunlar da kupalar. Fiyat var mı?
iki yüz elli lira.
Hı hı. İçi sarı çok güzel.
Nasıl? Ay beyazı da var bak onun. Onu da göstereyim.
Aha, şöyle.
Bak içi beyaz olan da var. Harika ürünler.
Bir de şunu gösterelim. Gel bakalım şöyle.
Tamam göster onu da. Çay takımı o da.
Aa, arkasındaki daha güzel.
Aa o daha güzelmiş vallahi sarı.
Vallahi bu daha güzel. Nescafe fincanı büyüklüğünde, onu söyleyeyim. E fiyatına bakalım.
Fiyatına bakayım. Bak bakayım fiyatına. Kutuda yazar.
Kutusu burada.
Kutuda.
Kutusuna bakalım.
Boş mu kutu? Dur.
Dolu. Dur dur alacağım ben.
Dur dur ben bakayım ben. üç yüz elli lira.
üç yüz elli lira.
Fiyatı da
Ve bu iki parça diyor. Yani tek kişilik bir fincan arkadaşlar.
aynen aynen aynen.
Ha, şuna şuna.
Bunlara bakalım.
Ha.
Aa, kocaman bir tabak ha.
Dur, fiyatına bak.
Servis tabağı. beş yüz lira.
Ama çok şahane. Şu arkada da bir şey var ama.
Kasesi var.
Onun altında da bir şey var.
Tam ona da bakarız.
Bak sen.
Sırayla. Bu üç yüz lira.
Hı. Hı hı.
Şu altındaki bak bu da böyle kayık tabağı arkadaşlar.
Ay ne güzel, cennete düştük vallahi, ne güzel tabaklar.
Kocaman hem de. sekiz yüz lira.
<laughs> Oo,
Çok güzel. Gerçekten ben de çok beğendim bunları.
çok güzel.
Şunlara bakmış mıydık anne? Şunlara.
Onlara bakalım. Az önce baktık sanki ama.
Yok bakmadık. O yemek tabağıydı.
Ha bakalım.
Bunlar şey tabağı.
Tamam.
Ha evet onlarmış.
Tamam burada var. Onlarla ne uğraşıyorsun?
Evet tamam doğru.
Bunlara bakmadık. yüz seksen lira bak ne kadar güzel.
Hı hı.
Harika vallahi.
Anne şunu gördün mü?
Yo, bir de sen şuna bak.
Aa bu ne kadar güzel bir şey.
Hmm. Fiyatına bak.
beş yüz doksan dokuz lira.
Ama çok güzel.
Şu şeye bakalım, tencereye.
Hı.
Bu da çok güzel bir şeymiş. Var mı fiyat anne?
Aa, var var.
Yok.
Yokmuş.
<laughs> Yokmuş. Dur ben bakarım, ben bakarım.
Kutusuna bakalım. Ben söyleyeyim. beş yüz kırk dokuz lira.
beş yüz elli lira.
Hah, beş yüz elli.
Bu da çok
Güzel bir çaydanlık bulduk. Bayıldım buna da. Şöyle bir fiyatına bakalım.
dört yüz doksan dokuz lira.
Aa, güzel. Fiyatı da o kadar pahalı değil.
Güzel. Evet.
Yani uygun bence.
Bakalım başka neler var anne?
Şu ne? Şuna da bakalım mı?
O da kupa. Hemen arkasından bakalım.
Kupasına bir bak.
üç yüz lira.
üç yüz lira. Tamam.
Hani şunlara bakmadık.
Aa, bunlar ne güzelmiş. İkili.
Bunlar da yeni. Dur. Şöyle göstereyim.
Bak bunlar üç yüz yirmi liraymış arkadaşlar.
Evet.
Şöyle.
Şu fincanlara bakalım isterseniz bir de.
Ay buraya da çok şahane ürünler varmış burada ya.
Neler var neler.
Vallahi. Dur bakalım.
Şuradan bakalım.
Bakalım oradan kutuyu çıkar.
Hah.
beş yüz mü?
beş yüz lira.
Bak nasıl tahmin ettiğim çıktı.
yüzde yirmi düşecek tabi.
Tabii bir de yüzde yirmi düşecek.
Bir de bir alana bir bedava var.
Bir de bir alana bir bedava. Oo, bayağı uyguna gelecek.
Oo bayağı uygun. <laughs>
Bayağı uygun. Bak şöyle şu rengi de var.
Çok güzel.
Bak dur şurada. Şu pembesi var bak.
Aa bunlara bayıldım. Bu pembeyi de göstereyim size bak şöyle. Bunu da arkadan aldık şöyle.
Bunların desenleri aynı.
Bunları da bırakalım.
Ben şunları beğendim.
Bak şu pasta tabağı gold seksen liraya düşmüş.
Hmm, şu seksen lira evet. Şu tepsiye bakalım. Bak üç yüz elli lira bunların fiyatı da. Bunları da söyleyelim size. Şu çay bardaklarını söyleyelim.
Evet. sekiz parçaymış.
Bak bunlar. Aa ne güzel. Dur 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 ben bakayım.
Dur ben arkasından alayım.
Bak bakayım.
beş yüz lira.
Ama çok güzel. sekiz parça. dört kişilik yani.
Hı hı. Evet. Şöyle göstereyim.
Bayıldım şunların güzelliğine bak.
Şu fincanlar da yeni. Bunları hiç görmemiştim.
Bunlar da yeni. Bunlara bak ne güzel.
Bak.
Oo, süper vallahi. Bunlar şahane ürünler var arkadaşlar burada.
Baksana. dört parça, iki kişilik.
Şurada fiyatı
beş yüz doksan dokuz lira.
iyi bence. Yeni sezon çünkü.
Evet. Ve indirimde olacak yani.
Şunlar e, tabii bir alana bir bedava, bir de kasada yüzde yirmi indirim. Bayağı inecek yani bunlar.
Evet. Şu tabaklar.
Şu tabaklar da güzel. Bak bunlar tanesi mi bu?
Yok onun, onun, onun etiketi değil.
Ha bu bunun etiketi değil.
Hı tabaklara bakalım.
Bak tabağın arkasına bakayım.
yüz lira.
Bak bunlar yüz liraymış. Ne güzelmiş.
Ne güzel şeyler var değil mi? Şu tepsiye bakalım mı?
Evet. Tamam. Onun fiyatını bir bakalım. İnşallah vardır. Var var.
üç yüz.
üç yüz lira bunlar. Ne güzel fiyatları da üstünde yazıyor.
Hı hı.
En sevdiğim şeyler.
Bu da dört yüz kırk dokuz.
Fiyat üzerinde yazmayınca bayağı uğraşıyoruz burada.
Sıkıntı oluyor.
Güzel fincan takımları var. Ay bayıldım vallahi bunlara.
Bu yeşilleri ben de bayıldım. Şu arkasından bakalım.
Şuna bak, ben bakayım dur. Şurada var.
Bunda var mı? Yok. Ha.
Yok yok. Bunların fiyatı da üç yüz elli lira arkadaşlar. En sevdiğim renk.
Şunlar da var bak, farklı rengi aynı. üç yüz elli lira. Şöyle farklı renkleri bulunuyor.
Hmm, çok güzel. Şu kırmızılar var ama kırmızıların fiyatına bakalım.
Aynıdır bence ya.
Aynıdır. Bir bak gene.
Dur bakalım yine. üç yüz elli aynı.
Aynı aynı. Buradaki reyondakilerin hepsi üç yüz. Bunların güzelliğine bir bakar mısınız? Fincanlar harika burada. Şöyle bunlar beş yüz lira.
Çok çeşit. beş yüz lira. Anne şu tabaklar da çok güzel.
Çeşit çok. Hangiler?
Bak.
Aman Allah'ım, onlar da çok güzel.
<laughs> Anne ya.
Vallahi çok güzel. Bayıldım bunlara. Kaç para bunlar?
Ay buna pahalı ama.
Olsun.
iki yüz yetmiş dokuz.
iki yüz yetmiş dokuz lira. Biz gene bir gösterelim.
Gösterelim yine de, ver.
Bir alana bir bedava.
yüzde yirmi artı indirim.
Hı hı, biz gene gel. Bir tası da var bunun. üç yüz lira bak. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
Çok güzel.
Çok şirin, çok güzel. Aman Allah'ım, bir güzel bir güzel. Bak şurada bir şey daha var.
Bu da böyle salata kasesi. dört, yedi yüz elli lira.
yedi yüz elli lira. Aman Allah'ım, o kadar güzel ki.
Bak burada dört kişilik mavi on iki parça yemek takımı varmış. iki bin beş yüz liradan bin liraya düşmüş bu da.
Ay bunlar da çok uygun. Madame Coco'nun tabaklarına benziyor değil mi?
Evet.
yirmi dört parça.
Şunlar var dört bin sekiz yüz lira, on iki binden düşmüş.
Bak bunlar da çok kaliteli. Çok ağır duruyor arkadaşlar.
Ve değişik değişik burada çok çeşit var.
Oo.
Şu on iki binden dört bin sekiz yüze düşmüş. Bu da yirmi dört parça.
Hmm, şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Gibi.
Aynen. Aa anne şuna bak. Şunun güzelliklerine bak. Ay hangisini göstereceğim şaşırdım.
Ay vallahi hangisini göstereceğimizi şaşırdık.
<laughs> Ben böyle hiç şeyler görmemiştim.
Şunlar da çok güzel.
Çok güzel şeyler var.
dört bin sekiz yüz lira takım ama bir harika.
Hı hı.
on iki binden düşmüş.
Şu var iki bin T L.
Bak bunlar var iki bin T L.
yirmi dört parça. Şu var. Bu da yirmi dört parça.
Bak bu da on iki binden düşmüş. Şu da güzel. Bak şu, şu çok güzelmiş.
Hı hı.
Şu kırmızı var ya. Bak bu çay takımı var.
Bunları da gösterelim. Çok güzel.
Bunları da size gösterelim. Fiyatına bir bakar mısın bunun?
Bakalım. Ee, yedi yüz doksan dokuz lira.
Ama çok güzel.
dört parça iki kişilik.
Dört parça. Hmm.
Bak şöyle farklı çeşidi de var.
Şunlar neymiş? Bunlara bakalım. yüz kırk yüz elli lira.
yüz elli lira.
Şu çaydanlığa bakalım. Gel fiyatı varsa. Ama fiyatı inşallah vardır.
Ay anne yok gibi duruyor.
Var var. Bir bakalım şuradan.
Dur.
Çevir.
Burada yok. Diğer tarafa bakacağız.
Hmm, yok o zaman.
Dur.
Var mı? Ha var.
bin üç yüz doksan dokuz lira.
Hmm, tabii bu bir alana bir bedava kampanyası. Bir de yüzde yirmi indirim.
Bir de yüzde yirmi kampanyası var.
Bayağı bir iner o zaman. Şunu söyleyelim. Bak bunda da yok fiyat değil mi?
Ama kutusu boş. bin üç yüz. Şöyle bak, bir de buna da bakalım.
Tamam, ben bir bakayım dur fiyatına. Bir saniye. Şöyle. Sen görebiliyor musun?
Yok.
Var var.
Hmm, fiyatı yok.
Yok mu? Bunlar doksan dokuz liraymış. iki yüz liradan düşmüş. Ne kadar tatlılar değil mi?
Ve bunlar ikili galiba. İkili mi? Yok, tekli değil mi?
Yok bence tekli bunlar, tekli.
Tekli tekli. Hı hı.
Hepsinde bir fiyat var. Şöyle bak.
Çok güzel şeyler gelmiş.
Hmm. Bak şu sepetlere bak, ne güzel değil mi? Ne kadar ki bunlar? E, dört yüz lira.
Şu dört yüz lira.
Gayet de güzel bak sepetler.
Bak şimdi kupalara geldik. Burada neler var bakalım.
Allah'ım şunun güzelliğine bak. iki yüz.
iki yüz elli lira.
Çok güzel baksana.
Şuna bakalım.
Ona da bak.
Bunda yazmıyor. Bunda yazıyor mu? yüz elli.
Bazılarında yaz. Ha.
yüz elli liraymış. Anne şuna da bakalım mı?
Varsa.
Varsa bakarız.
Şurada yazarsın.
<laughs> Tamam dur kutusuna. iki yüz elli.
iki yüz elli.
Şimdi arkadaşlar sepet reyonuna geldik. Burada efsane şeyler var. üç yüz liraymış şu.
Bak şu gördüğünüz üç yüz lira. Kocası.
iki yüz elli yazıyor anne.
Hani? Ha iki yüz elli. Yanlış görmüşüm, pardon.
<laughs>
Ne güzel şu, şuna bak.
Şu var. Hadi buna da bakalım. beş yüz elli.
Şuna da bakalım, oldu olacak ama bakacağım da.
Ay anne o düşüyor, arkadan geliyor. <laughs> Arkadan mı dolaşalım?
Arkadan görem. Aa, öyle yapalım gel. Arkadan dokuz lira şu. Bak ne güzel. Gel. Buradan bir tane söyleyelim. dört yüz liraymış bak bu tepsi. Ne kadar güzel değil mi?
Evet çok güzelmiş.
Burada bir şeyler var. Bu ne?
Bunlar da bunlar da şöyle sepet.
Sepet.
bin beş yüz lira. Şöyle ikili.
Hmm, şöyle.
Ama bu tekli galiba değil mi? Laundry basket diyor. Yani şey kirli sepeti. Anne gel şu çok amaçlı örtülere bakalım.
Tamam gel. Tamam şunlara bakalım. Sonra o kupalara gideriz.
Şöyle.
Fiyatlarına bakalım onların.
Bunun fiyatı yazmıyor.
İlla yazar da.
Ha, şurada bir tane buldum. dört yüz kırk dokuz lira. Yani bu da yüzde yirmi indirim düşecek.
Hmm. Tamam. Şöyle bak çeşitleri var burada.
Hı hı. Çok amaçlı örtü bunlar.
Şurada bir de nevresim var ha. Bu ne?
Evet. Bu işte bizim aldığımızdan değil mi?
Ee, bizim aldığımızdan bin yüz dokuz yüz elli liraymış.
dokuz yüz elli.
bin yüz değil, yanlış söyledim.
Bak bu kupalarda seksen liraya düşmüş.
üç yüzden inmiş bak. Ne güzel. Bak şöyle renkleri de var.
Çok güzelmiş.
Yeşil meşil. Bak şunlar. Ne güzel minderler var.
Güzel değil mi?
dört yüz elli liraymış bunlar. Değil mi? Çok tatlı. Şöyle farklı rengi de var. Şu ne kadar ki? Bunda var mı fiyatı?
Etiket yok.
Bunun etiketi yok. Şu baharatlıklar var. Bunların fiyatına ben bakayım.
Fiyatı burada yazıyor anne.
Yazıyor mu altında?
Yok yazmıyormuş. <laughs> Yazıyor sandım.
Kutuda yazar. Kutuda. altı yüz kırk dokuz, altı yüz elli lira.
altı yüz elli. Tabii bunlar yüzde yirmi ekstra düşecek arkadaşlar. Şunlara bakalım.
Aa, ne güzelmiş bunlar.
yüz lira. Ay yüz doksan dokuz lira pardon.
yüz doksan dokuz lira. Tabii bu bir alana bir bedava da var.
Hı hı.
Değil mi bunlarda?
Evet var var.
Tabii.
Aa şunu hiç görmemiştim.
Oo, ne güzelmiş yağdanlık.
iki yüz lira.
Hem de standı da var.
Bal kavanozu.
Bal kavanozu. Buna bakalım.
Yazıyor dur.
Kaç para?
altı yüz.
Ne güzelmiş bu da. Bir alana bir bedava. Bir de kasada yüzde yirmi indirim. Bayağı bir ince bu. Bu kavanozlar yüz elli liraymış. Bambu kapaklı.
Hı hı. Şuna bakalım. Yazıyor şurada.
Yazar.
dört yüz doksan dokuz lira.
Aa, çok güzel ama bu mika ama kaliteli mika.
Bu da böyle kahvaltılık gibi. Mika. Hı hı.
Öyle hafif değil yani. Şuna bakalım. Aman Allah'ım bu çok güzel. kırk liraya. seksen liradan düşmüş kırk liraya.
Hı hı.
Şuna bakalım.
Fırın kapları yedi yüz yazıyor.
yedi yüz lira bunlar da. Bak şöyle bir model var. Bir de böyle bir model var. Bayağı güzel şey varsa fiyatı.
Bakalım vardır. Çünkü görünüyor.
Ne kadar bu?
sekiz yüz.
Ay şu ne tatlı.
Çok güzelmiş.
Bunlar çok güzel. Şunların tatlılığına bir bakar mısınız?
dokuz yüz.
Çok güzel. Şöyle saklama kapları var. Harika bunlar da. Eğer bir etiketini bulursak şuradan kutusunu bulalım.
Kutusunu bulalım.
Kutusunu gösterelim.
Aynen çıkacak gibi değil.
Çıkar çıkar. Bekle ben çıkartırım.
Şunu da alayım.
Madem gösterelim şöyle fiyatını.
Ha yanda yanda dur dur çıkarma.
Çıktı mı?
yüz doksan dokuz yazıyor. Hı hı.
Evet, şöyle gösterelim. Fiyatını da tek tek gösterelim. Şöyle bak, gayet de güzel.
Şöyle çok güzel bir tepsi bulduk. Buna bakalım.
Ay.
Çıkmıyor. <laughs> Şuna bakalım.
Bu ne kadarmış? beş yüz lira bak şu gördüğünüz. Güzel ama.
Çok güzel. Şöyle çok güzel abajurlar var.
Hmm, güzel.
Bunların fiyatı neymiş? Yazıyor.
Aman Allah'ım ne güzel.
bin yedi yüz elli lira.
Süper süper. iki yüz kırk dokuz liraymış şu tepsilerde.
Hı hı.
Mesela kahve sunabilirsiniz bunlarla.
Aynen şöyle sunumluk gibi düşünebilirsiniz.
Şunu göstereyim. Bak bu da güzel obje. üç yüz liraymış bu. Bir de şuna bakayım. Bak bu da güzel. Bu da dört yüz elli lira.
Bunda ne yazıyor? dört yüz elli lira.
Aman Allah'ım ne güzel şeyler var burada.
Vallahi öyle. Bu ne kadar?
Şunlara bakalım.
iki yüz yetmiş beş lira.
Ölçülerini söyleyeyim.
Ölçüsü? Ee, yüz yetmiş, yüz otuza yüz yetmiş.
Güzel ama rengi.
Hı hı.
Şeyi falan, dokusu falan çok güzel.
Bence de. Bak şurada çok güzel bir tepsi beğendim ama çok yukarıda olduğu için sadece göstereyim.
Onu alamıyorum. Şu da güzelmiş.
sekiz yüz doksan dokuz lira.
Ama çok güzel.
Hani şu tepsilere de bakalım mı? Şurada çok güzel tepsiler var.
Bak şunlara bakalım gel.
Bak.
Aman Allah'ım bunlar ne güzel.
Aman <laughs> ne kadar güzel değil mi?
Vallahi güzelmiş bunlar.
dört yüz doksan dokuz lira.
Ama bu çok güzel.
Çok güzel, bayıldım ben de buna. Baksana şunlara.
Ay, ne güzel.
üç yüz doksan dokuz lira bu.
Hmm.
Şimdi birkaç tanesine bakalım.
Dur dikkat et. Heh.
üç yüz yirmi dört lira.
Çok güzel.
Şöyle göstereyim.
Şu fili göstereyim dur. Aman onun da fiyatı var.
Filin de fiyatı yüz yirmi beş, iki yüz on beş lira.
iki yüz on beş lira. Bir de şunu göstereyim. üç yüz kırk dokuz lira.
Hı hı.
Şunlar bir bakayım ben yapabiliyor mu? Şöyle. Şunu çok merak ettim. sekiz yüz liraymış bu.
Ama çok güzel, renkleri çok canlı.
Çok şahane.
Keşke böyle kameradan değil de bizimle birlikte görebilseniz, o kadar güzel ki.
Bak şu beş yüz lira. Şu gördüğünüz kırlent. Şunun fiyatı yok. Şunu göstereyim fiyatı olanı. iki yüz elli T L'ymiş bu. Aman Allah'ım çok güzel şeyler var burada. iki yüz kırk sekiz lira şu.
Ay şu tepsiyi de göstersene.
Aman bu ne güzel.
İlk defa gördüm.
Bu da sekiz yüz kırk, sekiz yüz elli lira ama çok harika böyle cam şurası.
sekiz yüz elli lira.
beş yüz lira, bin liradan inmiş. Öyle güzel ki. Bunlar da dört yüz kırk dokuz liraymış. Şöyle bu şekilde. Bak şu güzelmiş şu.
Evet o güzelmiş.
Söyleyelim birkaç tane eğer fiyat bulursak. Var var.
Yazmıyor mu buna fiyat? iki yüz yirmi beş.
iki yüz yirmi dört, ha, iki yüz yirmi beş.
kırk beşe kırk beş santim.
Ama bayağı güzel. Şöyle göster çeşitlerini. Bu, bu da dört yüz yirmi dört.
dört yüz yirmi dört lira.
Çok güzel havlular buldum arkadaşlar. Bak size söyleyeyim fiyatlarını. bin dört yüzden yedi yüze inmiş. Harika. Şöyle bak. Bir de bir alana bir bedava. Bir de kasada indirim olacak bunlara. Şunların güzelliğine bak.
Aa, renklerine bakar mısın? Üçlü set değil mi bu? Evet.
Üçlü.
Hı hı.
Çok güzel ya.
Bunlar ne kadar?
Şunlar da, bu da yetmiş liraymış.
yetmiş lira.
Şöyle küçük havlular. Şu ikili olanı söyleyeyim. yüz liraymış. Şöyle var yani, çeşit bol sepette.
Şöyle foslar var, çok güzel. Bunlara bakalım. Mesela şu.
Tamam bakalım.
Aa, fiyatı yok.
Ne kadarmış o?
Var mı seninkinin elinde?
Şurada fiyatı, şunun da fiyatı olanı söyleyelim.
sekiz yüz elli lira.
Hepsi aynıdır.
doksana ne yazıyor ya? doksan altmış santim.
Bak böyle bir tane siyah var. Şunlar var. Hepsi aynı fiyat tabii.
Hı hı.
Renkleri değişik. Şunlar güzel bak.
Boyutlarına göre değişiyordur fiyatlar.
Yumuş yumuş. Boyutlarına göre değişiyor. Bak şurada bunlar büyük olanlar var.
Bunlar büyük.
Bak ne güzel. Öyle tatlı ki dokuları, bayıldım.
Bunun fiyatı var mı büyüğün?
Vardır. Bakalım. İlla ki bir tanesinde vardır. Bakalım da. Ha şurada var. Bak. Şurada bin yüz lira.
bin yüz lira.
Tabii ki bir alana bir bedava kampanyası da var burada. Aynı şekilde bak halılar da var ama halıların fiyatı var mı ki? Bir saniye.
Var galiba. Dur, altındakinde var.
Şurada var. Şurada var bak.
bin iki yüz elli lira.
Ölçüleri ne bunun?
yüz yirmiye yüz seksen.
Tamam, bayağı da büyük. Bunlarda da aynı şekilde yüz bir alana bir bedava. Hepsinde var yani. Bir de yüzde yirmi.
Şunları da göstereyim size. Çok güzel şeyler var.
Burada çok güzel bir paspas buldum. beş yüz elli liraymış. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Bir sürü var burada bak. Şunu gösterelim.
Bak ne kadar değişik şeyler var değil mi?
Vallahi burada ben
Çok değişik şeyler var yani.
Heh, bak.
<laughs> Kurbağa gibi.
Evet. Bunun fiyatı ne kadarmış?
Döndür bakalım. dört yüz elli lira.
Kocaman.
Hı hı.
Baksana. Araba gibi. Bak.
Aa, kurbağa gözü sandım ben.
Kurbağa değil.
Arabaymış, evet.
Bak.
<laughs> Arabaymış.
Araba araba.
Şimdi bornozlara bakalım isterseniz.
Vasfı.
Bunlarda da indirim var yine. bin lira.
Ne kadar? bin lira.
Şu. Bu da mı bin lira? Bu yedi yüz elli lira.
yedi yüz elli. Bir de buna bakalım. sekiz yüz elli lira. Fiyatları değişiyor modeline göre.
Hı hı.
iki yüz elli liraymış bunlar. O kadar güzel ki böyle yumuş yumuş.
Bunlarda da yüzde yirmi indirim var hepsinde.
Tabii. Bir alana bir bedava. Şu paspaslara bakın, şurada varsa gösterelim.
Paspaslar burada var.
Fiyatlarına bakalım.
bin iki yüz elli lira iki parça. Şöyle bir tane küçük var, bir tane büyük var.
Hmm. Şunu gösterelim bir de. Bu ne kadar? Bu daha ucuz.
üç yüz lira.
Bak üç yüz lira tekli.
Bu tek parça galiba. Hı hı.
Şu güzelmiş bak, şu ikili.
dört yüz doksan dokuz lira.
Ay şu çok güzel baksana. Bak bak. Şunu beğendim ben. Fiyatı da uygun bence.
Bence de.
Bayağı çeşit çok burada.
Değişik battaniyeler.
Bak.
Çocuk battaniyesi bunlar.
Çok beğendim.
dört yüz doksan dokuz.
beş yüz. Ha.
Şöyle gösterelim size.
Çocuk battaniyeleri.
Bak şu da bebek nevresim takımı. Bu da dört yüz kırk dokuz lira.
Ay ne güzel şeyler var bebişler için. Şunlar var. Bebiş bornoz.
beş yüz doksan dokuz lira.
Şöyle şunlar var. Bunlar da iki yüz liraymış.
Evet.
Havlu. Ba- banyo havluları.
Hı hı.
Çocuklar için, bebekler için. dokuz yüz elli liraymış. Bunda da güzel bir şey şöyle. Banyoya koyabilirsiniz. Bu da indirime girecek.
Şöyle yorganlara bakalım isterseniz.
Bak bunlarda da aynı şekilde kampanya var. Fiyatları neydi onların?
bin yedi yüz lira.
Hı.
yüzde yüz pamuklu.
Tamam. Bunları da gösterelim şöyle.
Şunlar bin yedi yüz elli lira. Bunlar neymiş? Çift kişilik uyku seti diyor.
Bakalım. Uyku seti.
Hı hı.
Bu da ıı,
bin sekiz yüz doksan dokuz lira.
kas tüyüymüş bu.
Ha, yastık bu, yastık.
Bu yastık. Kas tüyü. Bayağı da güzel ama.
Şöyle bir yorgan var.
Bak ince yazlık. Onun fiyatını da söyleyeceğim size. Değişik. O yüzden göstereyim istedim.
bin iki yüz lira.
bin iki yüz lira, aynı şekilde bunda da indirim oluyor. Bak çok güzelmiş.
Ve tüm ürün yorganlarda ve tüm ürünlerde bir alana bir bedava var. Aa bak yorganları şuraya koymuşlar ha.
Heh. Bak yorganlar burada. Gösterelim işte bunları. Ne güzel.
Ne güzel şeyler var burada.
Harika vallahi. Şunların güzelliğine bak.
Şöyle size göstereyim. Bak şöyle isimleriyle birlikte. Almak isteyenler için hem böyle anti-stres yorganlar falan. Bak yün yorgan var. Aloe vera yorgan var şu. Şu kas tüyü yorgan.
Kas tüyü var. Mikrofiber yorgan var. Mesela şu mikrofiberi ben size söyleyeyim. sekiz yüz elli liraymış şu. Tabii ki indirim olacak bu size. E, üç yüze falan gelir herhalde.
Hı hı.
Çünkü bir alana bir bedava kampanyası var ya.
Aynen. Tüm ürünlerde bir de yüzde elli artı yirmi indirim var. Yani etiket üzerinden yirmi düşecek. yüzde yirmi düşecek arkadaşlar.
Hı hı. Bak şöyle bir yastıklar var. Bunları da size göstereyim. Fiyat inşallah bulabilirim. Bulduğumu söyleyeceğim ben size.
Şu yukarıdakiler de var ama. Bu yastık anti-stres yastık diyor. bin beş yüz lira.
bin beş yüz liraymış bak bunlar. Şurada jakarlı yatak örtüsü varmış. Çift kişilik bin dokuz yüz lira. Ama tabii bu inecek gene. Çok güzel. Harika böyle dokuları harika. Şöyle.
Şurada neler? Bunlar ne? Ha, alezler.
Alezler. Tek kişilikler altı yüz otuz dokuz liraymış. Şöyle bakalım.
Çift kişiliklerde sekiz yüz liraymış.
Fiyatlar bu şekil.
Şöyle size uzaktan da göstereyim bir reyonu. Anne şuraya bakalım mı? Bunlar da çok amaçlı.
Ya çok güzelmiş.
Bunlar ne? Bunlar ne?
Bakacağım.
Anlayamadım ki ne olduğunu.
Bakacağım bakacağım ne olduğunu.
<laughs> Nevresim değil mi? Evet evet nevresim.
Şuna. Bunlar bakalım da öğrenelim ne olduğunu.
Hı hı.
Tek kişilik nevresim takımı.
bin üç yüz.
bin üç yüz lira bu.
Hı hı.
Ama inecek, çok güzeller.
Aynen.
Şunlar da yatak örtüsü.
Yatak örtüsü.
Şunlara bakalım. Bunlar da tek kişilik nevresim takımı.
bin üç yüz. Şu var. Şu da bin üç yüz.
Evet.
Başka şu bin iki yüz elli lira. Bak bu da yatak örtüsü. Ama böyle simli gibi şöyle parlıyor.
Ay bu çok güzel. Simli gibi parlayan bir cinsten.
Şöyle ikisini göstereyim size.
Ee, kadife yani, size öyle söyleyeyim.
Hı hı, aynen.
Bu şekilde fiyatlar.
Bak farklı renkleri de var. Onları da göstereyim. Şurada da yine nevresim takımları var.
Hı.
Bunların fiyatlarını da şöyle göstereyim size.
Bak tek kişilik e, bin yüz doksan dokuza inmiş. Çift kişilikler de bin üç yüz elli dokuz liraya inmiş. Şöyle. Çok güzel nevresimler var burada. Baksana. Allah'ım bayıldım.
Bak şu, şu da bin dört yüz liraymış.
Ay bu da çok güzel.
Hı hı.
Renk olarak harika. Şöyle göster. Bak açıkları da var.
Şöyle yukarıdan açıklarını da göstereyim size. Aa şunlara bak. Şunlar da çok güzel.
Daha net görünüyor onlar. Bak bunlar uygun. iki bin iki yüzden arkadaşlar bas, e, dijital baskı nevresim takım sekiz yüz yetmiş dokuza düşmüş. Çift kişiliklerde iki bin altı yüzden bin otuz dokuz lira.
otuz dokuz liraya düşmüş.
Bak bunlar. Şöyle göster.
Hı hı.
Bayağı güzel nevresimler var. Bak, bak şunlar daha uygun.
Bir de şunlara bakalım. Bak bunlar daha uygun.
Bak tek kişilikler yedi yüz doksan dokuz, çift kişilikler sekiz yüz yetmiş dokuza düşmüş. Bak şu raflı, şu raftakiler. Bak bayağı güzel bunlar.
Bir de açıklarını da koymuşlar yukarı.
Bak şöyle açıkları da yukarıda. Bunlar hepsi indirimde.
Çok güzel renkleri, canlı canlı.
Hı hı.
Böyle göstereyim.
Şunu da gösterelim mi şu laciverti?
Gösterelim. Bir, ne diyor?
Bunun fiyatı bak bu da sekiz yüz lira.
sekiz yüz lira diyor.
Bu da in-, inmiş. Ne güzel ama değil mi?
Hı hı. Güzel güzel. Ben de beğendim bunları.
Hmm. Şunlar da güzel bak. Bunlar bin iki yüz, bin iki yüz lira bunlar.
iki yüz lira. Şu yedi yüz lira.
Bak bayağı uygunları da var.
Şöyle bak, şunun mesela açığı şurada.
Nevresimler var. Bak çift kişilikler beş yüz kırk dokuz liraymış. Bak, gayet de uygun.
Hı hı.
Şu yastıklar da iki yüz yirmi dokuz lira ikili. Bu şey mi? Yas şeyi yok sanırsam.
Sadece nevresim. Ha, nevresim.
Çarşafı yok ha.
Hı.
Sadece nevresim bak şöyle. Bunları da size göstereyim. Bak şöyle renkleri var.
Çarşafı yok yani. Nevresim ve yastık kılıfı var.
Aynen o şekilde.
Şöyle last, lastikli çarşafların fiyatları da yazıyor. iki yüz altmış dokuz tek kişilik, çift kişilik de üç yüz altmış lira şu alttakiler.
Aynen.
Şöyle göstereyim.
Renklerine baksana, çok güzel renkleri var. Ben size göstereyim bak şöyle. Şöyle pembe, şöyle kolay şeyleri, görünenleri göstereyim. Çok güzel bir aksesuar buldum. Bu da indirime girmiş bin yüz kırk dokuz lira. Çay takımlarını da söyleyeyim size. Bunlar da indirimde. bin yedi ha, blender mı?
Anne o blender. Ha, şu arkadaki. bin sekiz yüz lira.
Çay mı? bin sekiz yüz lira.
Hı hı.
Ay şunlara bak.
Ne kadar güzel.
Ana ne güzelmiş onlar. Of, şunlar mesela çay makinesi alana bir tane çay seti ve dört yüze geliyormuş.
dört yüz liraya geliyormuş şunlar.
Ha, şunları dört yüze geliyor size.
Paşa Bahçe'ye benziyor bunlar.
Aynen. Öyle bir kampanyası var.